Bulduk.
Çeşmeye su almaya geldiyseniz boş yere geldiniz. Çeşme hanedir, kurudur.
Bu çeşme hayat çeşmesidir muhterem. Hiç kurumazdı. Ben kendimi bildim bileli akardı.
Derler ki bir adam su içmiş bu çeşmeden. Yayla bayırlı çobanları söyledi. Kalbinin öyle bir kiri varmış ki çeşmeyi kurutmuş.
Bir kalbin kiri çeşmeyi kurutmaya yeter mi muhterem?
Her kalbin bir kokusu vardır Ciritçi Abdullah. Bir kalp vardır, kirden, pastan kilitlenmiş, mühürlenmiş. Kokusu çiçeklerin tabiatını değiştirir. Bir kalp vardır, kötülüğü çeşmeleri kurutur. Bir kalp vardır, burcu burcu, buram buram kokar dört bir yanda. Huzuru yedi iklim dolaşır. Bir kalp vardır, pişmanlıkla pişmiş, nedametten kavrulmuş. O kalp tütsü gibi kokar.